Satranç Oyunları kanalından herkese merhaba. Sizleri bin dokuz yüz altmış dört yılına götürüyorum. Beyazlarda Fischer, siyahlardaysa Sel. Hazırsanız oyuna başlayalım. E dört, E beş, at F üç, at C altı, fil C dört, İtalyan açılışı, fil C beş, B dört. Evans Gambiti hızlı bir gelişim ve merkez için piyon feda etti. Fil alır B dört, C üç, tempo ile C üçü sürdü. Fil E yedi, D dört. Fischer bir piyon feda etti ama ideal D dört, E dört merkez piyon yapısını oluşturdu. D altı, E beşi desteklerken filin çaprazını açtı. D alır E beş, gerilimi sonlandırdı. Fischer D dikeyini açtı. Gelişim de önde. Siyahların şahını merkezdeyken yakalayabilir. At alır E beş. Sel piyon önde olduğu için ne kadar fazla alet değişirse kar mantığıyla bakıyor. At alır E beş, D alır E beş. Arkadaşlar açıklamadaki link üzerinden chess nokta com'daki kulübüme katılabilirsiniz. Kaldığımız yerden oyuna devam edelim. Vezir H beş. Vezir alır F yedi hamlesiyle rakibinin rokunu bozmak istedi. Bu konumda at H altı yapılırsa F yediyi korumak için ilk önce fil alır H altı hamlesiyle devam eder. F yediyi koruyan atı kaldırır. Sonrasında şah çekerek F yediyi alırdı. Kaldığımız yerden oyuna devam edelim. Vezir H beş, G altı. Vezirin F yediye bakışını engelledi. Vezir alır E beş. H sekizdeki kaleyi kazanmak istedi. At F altı. Vezirin kaleye bakışını engelledi. Fil A üç. Açmazlı olan E yedi filine baskı uyguladı ve rakibinin rok atmasını engelledi. Siyahlar rok atarsa fili kaybeder. Kale F sekiz. Atını açmazdan çıkarırken F yediyi destekledi. Kısa rok. Şahını güvenli konuma getirdi. At G dört. Veziri istedi. Vezir E dikeyini bırakmak zorunda. Sel değişimlerle baskıdan kurtulmak istedi. Vezir G üç. Fil alır A üç. At alır A üç. Tempo ile fili yiyerek atını gelişti. Kaleler arasındaki bağlantıyı kurdu. Bu konumu incelediğimizde Fischer gelişim önde ama bir piyon geride. Sel fili, vezir gelişip uzun rok atmadan Fischer'ın bir şeyler yapması lazım. Vezir E yedi, tempo ile atı isteyerek vezirini geliştirdi. Fischer pasif bir hamle yaparsa sel fili gelişir. Sonrasında uzun rok atar ve fazla olan piyonuyla kazancı oynardı. Fil B beş. Fischer'ın her hamlesi rakibi savunma yapmaya zorluyor. Bu konumda fil D yedi yapılırsa fil D yedi, D yedideki fil açmazdı ama bu konumda vezir alır G dört yapılırsa vezir alır G dört, C altı. Fili isteyerek açmazdan çıkar ve siyahlar problemlerini çözmüştür. Fil D yedi hamlesine geri dönelim. Fil D yedi, fil alır D yedi, şah alır D yedi yapılırsa G dörtteki at boşta kalacak. Bu yüzden Vezir alır D yedi, kale A D bir, tempo ile kalesini açık D dikeyine getirir. Örneğin vezir A dört, vezir alır G dört. Fischer alet öne geçerdi. Selin A üçteki at almaya fırsatı yok. Fischer vezir D yedi hamlesiyle mat eder. Kaldığımız yerden oyuna devam edelim. Fil B beş, C altı. Sel de çok iyi bir savunma ortaya koydu ama Fischer saldırısına hız kesmeden devam ediyor. Fil istekteyken at C dört. Bu konumda siyahların üst üste doğru hamleleri bulması gerekiyordu ve çoğu zaman konumda tek doğru savunma hamlesi var. Bu konumdaki tek doğru savunma C alır B beş, at D altı, şah D sekize giderse kale F D bir. Selin açarak tehditleri engellemesinin tek yolu fil D yedi, ona da B yedi piyonu boşta kalıyor. At D altı hamlesine geri dönelim. At D altı, şah D yedi, kale F D bir, açarak şah tehditleri gündemde. Tek doğru savunma şah C altı hamlesiydi. Şah açığa çıktı. Fischer'ın yine çok güçlü bir baskısı olacaktı ama tek doğru savunma buydu. Ama şahı böyle açığa çıkarmak kolay bir karar değil. Nerede kalmıştık? At C dört. Fischer at D altı hamlesiyle şah çektikten sonra kale D bir gelip açarak şah tehditleri oluşturacak. Vezir E altı. Varyantlar çok karışık. Fili almaya cesaret edemedi. Şahı için E yedi karesinde yer açtı. Kale A D bir çift ünlem. Fischer yine fili bıraktı. D dikeyini ele geçirdi. C alır B beş. Yapılacak bir şey yok. Sel artık ne olursa olsun dedi. Fili aldı. Bu konumda at D altı hamlesi de kazançtı ama Fischer en doğru şekilde yenmeye çalışıyor. Vezir C yedi çift ünlem. Atı bıraktı ama Selin atı yemeye fırsatı yok. Kale D sekiz bir hamlede mat var. Fil D yedi araya taş kapattı. Bu konumda Fischer'a üstünlük veren tek hamle var. Kale D altı hamlesi Fischer'ın çok hafif üstün olduğu bir oyun olurdu. At D altı, şah E yedi, at F beş, çift ünlem. Fischer bu sefer de atını feda etti. Bu konumda şah F altıya kaçarsa kale D altı, veziri kazanır. At F beşe geri dönelim. At F beş, şah E sekize giderse at G yedi, şah vezir çatalı atar ve veziri kazanır. Nerede kalmıştık? At F beş, G alır F beş, E alır F beş. Tempo ile veziri isteyerek E dikeyini açtı. Kale A C sekiz. Vezirimi alırsan ben de senin vezirini alırım diyor. Fischer'ın pasif hamle yapma lüksü yok. Selat ve fil önde. Fischer'dan mükemmel bir kalite fedası geliyor. Kale alır D yedi çift ünlem. Fischer'ın üstünlüğünü kanıtlayan tek hamle şah E sekize giderse üç hamlede mat var. Videoyu durdurup düşünebilirsiniz.
Kale E bir, at E üç, oyunu uzatmak için kale alır E üç, vezir E altı, vezir alır C sekiz ile Fischer mat ederdi. F altı hamlesine geri dönelim. F altı, at alır F altı, kale E bir, şahın kaçacak yeri yok. At E dört, F altı karesinde şahı için yer açtı. Kale alır E dört, şah F altı, vezir alır D yedi. Senin kalesine karşılık Fischer'ın veziri var. Kale F D sekiz, son bir deneme. Vezir yanlış bir yere kaçarsa kale D bir ile birinci yataydan mat edecek. Bu konumda dört hamlede mat vardı. Vezir E yedi, şah G altı, kale G dört, şah F beş, kale G beş, şah F dört, vezir E beş, mat. Kale F D sekize geri dönelim. Kale F D sekiz. Fischer vezir G dört geliyor. Ve Sel oyunu terk ediyor. D bir karesinden matı engelledi. Analizi beğendiyseniz videoyu beğenip kanala abone olabilirsiniz. Sonraki videoda görüşmek üzere.